Alamam seni, alamam. Hayır. Yapma, alamam. Hayır. Bak burada bir dünya keçi var, hep vururlar seni.
Ama bu çıktı çıkacak yani. Zorlasa çıkar.
Şako. Şako. <laughs> Hayır, alamayacağım. Almam. <laughs> Hayır. Yok, yapma yapma, yok. <laughs> Hayır, alamam. La vururlar seni keçiler. Bak burada bir dünya keçi var. Hayır. Hayır. <laughs> Israr etme. Ya ama vuruyorlarmış keçiler. Sen küçücüksün, bir boynuzdan seni attı buradan aşağı dereye. Şakir. Şako gel. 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 Gel buraya. Gel. Bak buraya. Oo. Şako. Şako. Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Çık oradan. Orada ben oturacağım. Çık. Atla. Camdan bak. Bak camdan. Bak camdan. Ha. Ha. Oh. Oh. Ne var ne yok orada? Ne var ne yok? <laughs> Burna bak ya. Şakir.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Şakir gel. Gel oğlum. Ne yapıyorsun sen orada? Şakir. Şakir. Şşt. Şakir. Gel.
Muhtemelen tuvaleti çok gelmiştir de.
Vallahi.
Tabii canım.
Ya Allah.
Keşke biz dolanmasına izin verseydik.
Oh.